Her arkeolojik bulgu bilmece gibidir ve bilim insanlarını son derece heyecanlandırır. Çünkü her bulgu tarihe yön verir ve ilginç teoriler ortaya atılmasına sebep olur. Bu sebeple arkeolojik bulgular her zaman insanı büyüler ve gizemini her zaman korur. Şu da bir gerçektir ki bulunan her arkeolojik bulgu bilimle açıklanmış ya da fizik kanunlarıyla ispatlanmış değildir. Bu gibi durumlarda ise doğaüstü güçlere, yaratıklara, uzaylılara bağlanır ve cevapları manevi inançlarda aranır. Ancak halen cevaplanamayan çok fazla soru var. Bu listedeki arkeolojik bulgular hala gizemini koruyan dikkat çekici bulgulardır. Costa Rica'daki kimisi devasa boyutlarda olan hassas şekilde yapılmış en az 1000 yıllık taş küreler tam bir gizem yumağı. Taşlarla ilgili Atlantisliler tarafından kullanıldıkları, bölgede yaşayan devlerin eseri oldukları, astronomik amaçlı inşa edildikleri gibi farklı açıklamalar mevcut. Bölgede birkaç santimetreden 2 metreye kadar çeşitli büyüklükte oyularak yapılmış 300'den fazla küre olduğu keşfedildi. Taşlar şaşırtıcı derecede hassas küre şekline sahipti. Önemli bir kısmı Gabro isimli sert kayaların dövülmesi sonucu elde edilmişti. Aslen Yunan olan Kleopatra, M.Ö. 44 yılında Mısır'ı yönetmeye başladı. Kleopatra, Roma İmparatoru Sezar ile büyük bir aşk yaşadı. Onun ölümünün ardındansa yerine geçen Marcus Antonius ile yakınlaştı. Kleopatra'nın Antonius'tan Alexander Helios ve Kleopatra Selene adlı ikizleri oldu. Milattan önce 1 Ağustos 30 tarihinde Antonius intihar etti. Birkaç gün sonra ise Kleopatra kendini zehirleyerek öldürdü. Kleopatra'nın mezarı bugün halen bulunamadı. İskenderiye'nin yaklaşık 50 kilometre batısında yer alan Taposiris Magna adı verilen bölgede 15 yıldır kazı yapıldı. Bulunamadı. Bazı akademisyenler mezarın İskenderiye'de sular altında kalmış bir bölgede olduğunu iddia ediyor. Bir kısım ise Isis Tapınağı'nın yakınında olduğunu savunmakta.
Birkaç gün arayla ölen Antonius ve Kleopatra'nın birlikte gömülmüş olabileceği konusunda hemfikir olan bilim insanları 2000 yıldır kayıp olan mezarı halen bulamadı. Atlantis kıtası, Platon'un M.Ö. 330 zamanında yazılmış olan Timaeus ve Critias adlı iki diyaloğunda tasvir edilen Atlantis, James Churchward'ın kitabında bahsettiği ve Tibet'te bir manastırda görevli rahibin gösterdiği 15.000 yıllık tablette yazılanları aktarmasından başka hiçbir ispatı bulunmayan bir efsanedir. Platon, teknolojik açıdan gelişmiş ancak ahlak açısından çökmüş kötü bir imparatorluk olan Atlantis'in güç kullanarak dünyayı ele geçirmeye çalıştığını vurgulamıştır. Atlantik Okyanusu'nda olduğu ve bir gecede okyanusun dibine battığı bildirilen kocaman kara parçası bugüne kadar ne Atlantik Okyanusu'nda ne de dünyanın herhangi bir yerinde izine rastlanmamıştır. James Churchward'ın kitabında bahsettiği tabletlerse hiç ortaya çıkmamıştır. Dünyanın en ünlü anıtlarından Stonehenge olarak bilinen bu tarih öncesi anıt, M.Ö. 3000-1500 yılları arasında 5 evrede inşa edildi. Stonehenge'in orijinal amacını ortaya koymaya çalışan ve astronomik bir gözlemevinden dini bir şifa tapınağına ve yakılarak gömülen insan mezarlığına kadar uzanan teorilerin hiçbirisi şimdiye kadar netleşmedi. Araştırmacıların bu konuda yıllardır sayısız fikri var. Kutsal avlanma yeri, halkın toplanma yeri, astronomik takvim, ses yükseltme yeri, mezarlık ve hatta antik iyileşme yöntemleri için barınak olarak kullanıldığı iddia edenlerin sayısı da bir hayli fazla. Sizce bu yapıtların yapılma amacı nedir? İsrail, Mısır ve Ürdün çöllerini çapraz kesen çizgiler şeklinde inşa edilen bu kısa taş duvarlar, keşfedildikleri tarihten itibaren arkeologların aklını karıştırmaya devam ediyor. Çöl uçurtmaları olarak da adlandırılan 64 kilometre uzunluğundaki bu yapıların M.Ö. 300 yılında inşa edildiği düşünülüyor. Yapılma amaçları hakkındaki gizemin yapılan son araştırmalarla ortadan kalktığına inanan arkeologlar, bu yapıların vahşi hayvanları avlamak amacıyla hazırlanmış bir çeşit tuzak olduğunu iddia ediyor. Son yapılan araştırmalarda bu tuzaklardan Türkiye'nin güneydoğu bölgesinde de çok sayıda keşfedildi.
Mısır piramitlerinden en önemlisi olan Keops piramidi, dünyanın 7 harikasından biri olarak günümüze kadar ayakta kalmayı başarabilen önemli yapıtlardan birisidir. Piramitler, esrarengiz yapılarıyla pek çok insanı cezbetmektedir. Mısır döneminde Firavun'un mumyası ile onun sahip olduğu değerli hazinelerinin döneme ait sanat eserlerinin saklanması için yapıldığı belirtilen piramitler, bugüne kadar hiçbir bölümünde herhangi bir mumya ya da hazine bulunamamıştır. Günümüzde bu piramitlerin bu şekilde nasıl inşa edildiği hala gizemini koruyor. Hayranlık verici bir yapıya sahip olan piramitler taşlara suskunluğunu bırakmıştır. Torino Kefeni, İsa'nın çarmıhtan indirildikten sonra sarıldığı iddia edilen sakallı bir adama ait önden ve arkadan silüetin olduğu keten kumaş. Günümüzde tarihi devirlerden elimize ulaşan ve halen sırrı çözülemeyen birçok materyal mevcuttur. Torino Kefeni bu gizemli malzemelerden sadece birisidir. Peki asırlar evvel Hazreti İsa'nın çarmıha gerildikten sonra bedenine sarıldığı iddia edilen bu kefen hakkında söylenenler gerçek miydi? Bir kısmı İbranice, bir kısmı da artık ölü bir dil olan Aramice ile kağıt, deri veya bakır plakalar üzerine kaydedilmiş 40.000 adet el yazması parçasından oluşmaktadır. Bu parçaların bir araya getirilmesiyle tam 500 kitap yeniden oluşturulmuştur. Hristiyanlığın ve Museviliğin bilinen en eski yazılı kaynakları sayılırlar. 1952'de Kumran'da keşfedilen eski bir bakır tomar, büyük miktarda gizli altın ve gümüşü tarif ettiği düşünülüyordu. Ancak hiç kimse o hazinenin var olup olmadığını ya da nerede olduğunu bilemiyordu. Bakır tomarlar Filistin topraklarında şimdi Batı Şeria olarak bilinen bölgede bulunan Ölü Deniz Parşömenleri arasında bulundu. Araştırmacılar bu tomarların bölgenin Roma güçlerine karşı sıkça yapılan ayaklanmalar sırasında yerli halk tarafından gizlenmiş bir hazineyi tarif edebileceğine inanıyorlar. Hala şifreleri çözülemeyen ve gizemini koruyan bulgular arasında.
Kutsal kitaplara göre Tanrı, İsrail halkına Ahit sandığını yapma görevini verdi. Ve böylece kutsal topraklar bir başka güç tarafından ele geçirilirse 10 emir tabletleri korunmuş olacaktı. Ahit sandığı 10 emirin yazılı olduğu iki orijinal taş tableti barındıran kapaklı ve altın kaplamalı ahşap bir sandıktır. Ahit sandığının bir zamanlar Kudüs'te Süleyman Mabedi içerisinde bulunduğuna ve daha sonra Kudüs'e taşındığına inanılıyor. Sandığın bugün nerede olduğu ise bilinmiyor. 20. yüzyılın en çok konuşulan kitapların birisi ve hiç kimsenin okuyamadığı eski bir metin. Voynich El yazması. 1912 yılında antik bir kitapçı tarafından keşfedilen, bilinmeyen bir alfabeyle yazılmış ve çıplak kadın vücudundan şifalı bitkilere, zodyak işaretlerinden oluşan bir dizi resim içeren 250 sayfalık bir kitap. Ancak ne ilginçtir ki dünyada bu kitabı okuyabilen hiç kimse yok. Çünkü bilinmeyen bir dille yazılmış. 3000 ila 2800 yıl önce çökmüş bir uygarlık olan Sanxingdui medeniyeti bir zamanlar Minyang Nehri kıyısındaki duvarlı bir şehirde yaşıyorlardı. Ama neden bu şehri terk ettikleri ve kaçmadan önce neden bu çukurlara bu kadar çok eser gömdükleri araştırmacılar arasında spekülasyon kaynağı. Kayıp uygarlığın 3000 ila 2800 yıl önce şehri kasıtlı olarak terk ettiği tahmin ediliyor. Bazı araştırmacılar da kentin su kaynağının tükenmesi ya da deprem gibi doğal afetlerin çoğalması sebebiyle terk etmiş olabileceklerini savunuyor. Ancak halen bu medeniyetin sırrı çözülmüş değil. Nuhun gemisi kutsal kitaplar Kur'an ve Tevrat'ta da geçmektedir. İnsanların kötülüklere dalması dolayısıyla Yüce Allah'ın büyük bir tufanla helak edeceği, ancak Hazreti Nuh'un şahsında insanoğlu ve diğer canlılara bir şans daha verme amacıyla yapmasını emrettiği efsanevi bir gemidir. Gemi, Hazreti Nuh'un ailesi ve dünyada bulunan diğer hayvanların korumaya alınması amacıyla hazırlanmıştır. Bazı araştırmacılar tarafından 27 Nisan 2010 günü Ağrı Dağı'nda bulunduğu iddia edilmiştir.
Piramit ve tapınaklarını gezegenlerin konumuna, matematik ve astronomi bilgilerine dayanarak inşa ettiler. Yazı yazmak içinse Maya hiyeroglifleri olarak da bilinen Mezoamerika alfabesini kullanıyorlardı. Yüzyıllar boyunca devam eden refah ve hakimiyetin ardından 850'li yıllardan itibaren Mayalar görkemli şehirlerini terk etmeye başladı. 200 yıl içinde ufak tefek kalıntıların dışında bu medeniyet çökmüştü artık. İspanyol işgalcileri 1517'de Orta Amerika'ya giderken amaçları oradaki Maya medeniyetini yerle bir etmekti. Ama oraya vardıklarında Mayalar zaten medeniyetlerini terk etmişlerdi. Antik dünyanın en ileri toplumlarından biri olan Mayaların kireç taşından yaptıkları dev binalar terk edilmiş, ormanın bir parçası haline gelmişlerdi. Maya medeniyetinin nasıl sona erdiği sorusu tarihte en uzun süre esrarını koruyan olaylardan biri olmuştur. Ürdün'deki antik yapılardan Hat Şebib Duvarı, gizemini koruyan arkeolojik bulgulardan biri. Bu kısa duvarlı dairelerin hiçbirinde insan ya da hayvanların geçişine izin veren bir boşluk bulunmuyor. 106 kilometre boyunca devam eden duvarın bazı kısımlarında iki duvar yan yana uzanıyor. Bazı kısımlarında ise duvar farklı kollara ayrılıyor. Çıkıntıları ve iki paralel duvarın birlikte devam ettiği kısımları eklersek duvarın toplam uzunluğu 150 kilometreyi bulabiliyor. Arkeologların aklını karıştırmaya devam eden 2000 yıllık olduğu düşünülen daire şeklindeki bu taş yapıların neden orada olduklarını ve ne amaçla yapıldıklarını kimse bilmiyor. Geçmişi 2000 yıldan daha öncesine dayanan bu çemberler, Ürdün'ün şehir merkezlerine oldukça uzak bir noktada bulunmaktadır. Büyük çoğunluğu yerin yüzeyinde bulunan bu taşlar belirli bir düzenle dizilmiştir. Belirli boyutlardaki birçok taşın dizilmesiyle büyük çaplı bir yapı meydana gelmiştir. Çemberlerin ne için yapıldığı ve anlatmaya çalıştıkları konusunda çok fazla bilgiye sahip olmayışımız bu alanların gizemini daha da arttırıyor. 1887'de İskoçya'nın Glasgow kentinde arkeolog James Harvey, Klaipeda yakınlarındaki çiftlikte 13 x 18 metre uzunluğunda 5000 yıllık gizemli bir taş karo buldu.
Çanak ve halka izleri olarak bilinen ve dünyanın başka yerlerindeki tarih öncesi bölgelerde de tespit edilen kendi içinde dönen desenler içeriyor. 1930'da taşı inceleyen araştırmacılar, taş yazıtların tutulmalar gibi astronomik olaylarla bağlantılı olabileceğine inanıyorlardı. Ancak günümüzde bu teori çürütülmüş durumda. Şu anda tarih öncesi insanların onu nasıl kullanmış olabileceği konusunda bilim insanlarının araştırmaları halen devam ediyor. Bir diğer gizemli yapı ise İngiltere'deki Stonehenge'den sadece 3.2 kilometre uzaklıkta bulunan büyük bir taş anıt, Super Henge. Taş monolitlerden oluşan bu devasa anıt 2015 yılında ortaya çıkarıldı. Monolitleri Durrington duvarlarının kıyısında bulundu. Araştırmacılar bu Superhenge'in muhtemelen daha büyük bir Neolitik anıtın bir parçası olduğunu düşünüyorlar. Arkeologlar taşların orijinal amacından emin değiller. Ancak 4500 yıl önce devrilmelerinden önce bir zamanlar 4,5 metre uzunluğundaki bu levhaların dik durduğuna inanıyorlar. İsrail'de Galile Gölü'nün altında gizemli taş bir yapı bulundu. 60 bin ton ağırlığında olduğu tahmin edilen döküntü halindeki taş blokların ne amaçla yapıldığı bilinmiyor. Arkeologlar höyük olabileceğini düşünüyorlar. Bulunan gizemli yapı konik şeklinde yontulmamış bazalt kaldırım taşları ve bloklardan oluşuyor. 10 metre derinlikten yükselen yapının çapı 70 metre. Dev bir höyük görüntüsü veren yapı 1 metrelik bazalt bloklardan oluşuyor. Bloklarda kesme veya yontma izi bulunmuyor. Bu yapının 4000 yıldan daha eski olduğu düşünülüyor. Paskalya Adası'nda ünlü Moai heykellerini yapan gizemli uygarlığın çöküş nedeni yapılan araştırmalara rağmen halen çözülemiyor. Şili kıyılarından çok uzakta olan Paskalya Adası'ndaki eski uygarlığın çöküşüne neden olan şey uzun zamandan beri arkeolojinin en büyük gizemlerinden birisi. Bugüne kadarki en geçerli teori, adada yaşayan Rapa Nui halkının pervasızca çevreyi yok ettiği, tüm doğal kaynakları ve dolayısıyla yiyecekleri tükettiği yönündeydi. Bu durum nihayetinde onların çöküşüne neden olmuştu. Fakat yapılan yeni bir araştırma bu görüşe karşı çıkarak bu topluluğun aslında daha önce düşünülenden daha dengeli bir kaynak kullanımı ile adada sert koşullara adapte olduğunu gösteriyor.
Mısır'ı M.Ö. 1333-1323 yıllarında yöneten genç firavunun mezarı 1922 yılında arkeolog Howard Carter tarafından bulunmuş, o tarihten bu yana Tutankamon'un mezarı ve hayatı hakkındaki araştırmalar bilim insanları ve tarihçilerin vazgeçmediği konulardan biri olmuştu. Tutankamon hakkındaki en büyük sorulardan biri Firavun'un çok erken yaşta hayatını kaybetmesinin arkasındaki sebep. Bunlar arasında cinayet, epilepsi nöbeti ve hatta hipopotam saldırısına maruz kalması bile vardı. Mısır'daki mezarı keşfedildikten tam 91 yıl sonra çocuk firavun Tutankamon'un nasıl öldüğü ile ilgili gizem hala sürüyor. 1974 yılında Şangay bölgesinde çiftçiler şans eseri 20. yüzyılın en büyük arkeolojik buluşlarından birini ortaya çıkardılar. İmparator Qin Shi Huang'ın gerçek boyutlu heykel ordusu. Sır olan bu figürler değil. Tarihçiler bu kilden ordunun Çin'in ilk imparatoru öbür dünyada savunmak için yaratılmış olduğunu biliyorlardı. Asıl bilinmeyen imparatorun nereye gömülmüş olduğu ve mezar odasının ihtiva edebileceği hazineler. Terakota ordusunun 1,5 kilometre kuzeydoğusunda piramit şeklindeki bir anıt mezar bulundu. Ancak henüz hiç kimse Qin Shi Huang'ın kalıntılarının bulunduğu bu anıt mezara girmedi. İlk imparatorun bu son dinlenme yeri yapımını anlatan antik belgelerin de belirttiği gibi şimdiye kadar Çin'de yapılmış en gösterişli mezar. Çevresindeki krallık ile tamamlanan bu yeraltı sarayı bir mağara ağından oluşuyor ve gelişmiş bir drenaj sistemi içeriyor. Arkeologlar mezarda güvenli bir şekilde kazı yapmak için gereken teknolojiye sahip oluncaya kadar bu mezar ve içindeki hazineler gizemini koruyacak. Çünkü mezarın tehlikeli boyutlarda civa barındırdığı düşünülüyor. Yerden bakıldığında pek bir şey ifade etmeyen Nazca çizgilerine yukarıdan bakıldığında inanılmaz derecede heyecan duymamak elde değil. Arkeologlar ilk kez 1920-1930 yılları arasında bölgeden geçen ticari uçak tarafından fark ettiler. İka çölünde 800 düz çizgi, 300 geometrik şekil, 700 hayvan ve bitki motifi var. Bazı düz çizgilerin uzunluğu neredeyse 50 kilometreye yaklaşıyor.
Hayvan ve bitki motiflerinin büyüklüğü ise 15 ve 365 metre arasında değişiyor. Bu çizgilerin 2000 yıldan uzun süre önce İnka öncesi Nazca kültürüne ait olduğunu düşünüyorlar. Ancak hala tam olarak bu çizgilerin ne için yapıldığını hiç kimse bilmiyor. Antikitera düzeneği, astronomik konumları hesaplamak için tasarlanan eski mekanik bir hesap makinesi. 1900-1901 yılları arasında Girit ve Mora Yarımadası arasında bulunan Yunan Küçük Çuha Adası yakınlarında keşfedilmiş Antikitera batığından çıkarılmıştır. Bugün Antikitera düzeneği olarak adlandırılan bu aygıtın ne işe yaradığı hala tam olarak bilinmemektedir. Cengiz Han'ın mezarının Moğol İmparatorluğu'nun dört bir yanından gelen hazineler içerdiğine inanılıyor. Cengiz Han bir zamanlar Büyük Okyanus'la Hazar Denizi arasındaki topraklara hükmetmişti. Öldüğünde cenazesinin gizli tutulmasını istemişti. Bu yüzden ölümünün üstünden 800 yıl geçmesine rağmen mezarı halen bulunamıyor. Yas tutan ordusu cenazeyi taşırken önlerine çıkan herkesi öldürmüş. Cengiz Han gömüldükten sonra mezarın izini kaybettirmek için üzerinde 1000 at dolaştırılmıştı. Hun tarzı bir gömünün bulunması biraz zor. Mezar üstündeki taşlar kaldırılmış olabilir. Moğolistan'ın genişliği düşünüldüğünde 20 metre derinlikteki bir mezarın bulunması neredeyse imkansız görünüyor. Modern Türkiye'de bulunan Göbekli Tepe, dünyanın en önemli arkeolojik alanlarından biridir. 1990'larda gerçekleşen bu 10.000 yıllık sit alanının keşfi, arkeoloji dünyasında öyle bir etki uyandırmıştır ki, bazı araştırmacılar buranın İncil'deki cennet bahçesinin yeri olduğunu ileri sürmüştür. Göbekli Tepe, Şanlıurfa il merkezinin 18 kilometre kuzeydoğusunda Örencik Köyü yakınlarında yer alan dünyanın bilinen en eski kült yapılar topluluğudur. Bu yapıların ortak özelliği T biçimindeki 10-12 dikili taşın yuvarlak planda dizilmiş, aralarının ise taş duvarla örülmüş olmasıdır. Bu yapının merkezinde daha yüksek boyda iki dikili taş karşılıklı olarak yerleştirilmiştir. Bu dikili taşların çoğu üzerinde insan, el ve kol, çeşitli hayvan ve soyut semboller kabartılarak veya oyularak betimlenmiştir.
Göbekli Tepe alanının kazılmayan en ufak bir kısmı bile kaldığı sürece neden inşa edildiğini, neden toprağa gömüldüğünü ve neden terk edildiğini asla bilemeyiz. İleride alanda gerçekleşecek çalışmalar şüphesiz sadece şu an çözülemeyen gizemlere değil, aynı zamanda insan toplumlarının gelişimindeki kritik aşamayı anlamamıza da ışık tutacaktır. Kesin olan şey şudur ki, Göbekli Tepe'nin ortaya çıkarılması gereken daha birçok sırları vardır. Tüm bu bulguların üzerindeki gizem halen devam etmektedir. Her birisi ayrı bir bilmece ve her birisi ayrı bir gizem. Umarım teknolojinin de hızla gelişmesiyle tüm bu gizemler çözülür ve cevapsız bir tek soru bile kalmaz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve videolarımızı sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın.